Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni videolarımla yine karşınızdayım. Umarım bu videolarımı da beğenirsiniz ve takip atırsınız. Takibinize ihtiyacım var. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli oyuncular Neslihan Atagül ve Burak Özçivit'ten yeni yepyeni fotoları bir arada toplayıp sizler için sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Takipte kalın, takipsiz kalmayın.